Bir transfer haberimiz var. Ee, A Bola, yani yurt dışındaki bir e, sanırım Portekiz sitesi galiba. Ee, bir transfer haberi paylaşmış Galatasaray'la ilgili. Gonçalo Franco, bu çocuk daha önce Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Galatasaray'ın transfer listesinde olan bir isim Musa. Aslan'a Portekizli orta saha. E, Portekiz medyası Moreirense'de forma giyen yirmi üç yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Gonçalo Franco için Galatasaray'ın devrede olduğunu açıkladı. A Bola'nın haberinde Türk ekibi ilk temasları başlattı demiş. Yani profil olarak Musa, yaş olarak, oyun yetenekleri olarak Galatasaray'a uyuyor. Yine burada da Galatasaray Moreirense'de forma giyen yirmi üç yaşındaki orta saha Gonçalo Franco için e, harekat başlattı demiş. Bir yandan şampiyonluk hesapları yapan Galatasaray, diğer yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor şeklinde devam eden bir haber var. Musa, scout raporlarını da izledim. Tam box to box bir oyuncu. Agresiflik dozajı <clears throat> iyi. Yani ofansif anlamda fark yaratabilen bir insan. Defansif yanına baktığımızda Musa e, açıkçası onu aynı seviyede, yani mesela neydi? Bizim Kerem Demirbay'ın hücum yetenekleri on üzerinden dokuz, savunma yetenekleri on üzerinden altı. Burada ise baktığımızda Musa, e, Gonçalo Franco'ya baktığımızda ise hani hücum savunma aynı. İkisini de sekiz sekiz buçuk reytingle yapabiliyor gibi. sekiz on numara oynuyor zaten Musa. Ofansı çok iyi olduğu için e, on numara pozisyonunda da bu sezon kullanılmış. otuz beş maç, iki gol, dört asist. Yani kupayı dışarıda bırak aslında Musa, otuz üç maç, iki gol, dört asist. Portekiz Ligi'nde ve orta sıra bir takımda. Çok üst seviye bir takımda değil. Orta sıra bir takımda oynamış. Genç. Bonservisi çok yüksek değil. Galatasaray'ın orta sahasında iş yapabilecek. Hani Emil Breivik vardı ya, istiyorduk Musa. Emil Breivik gelsin diyorduk.
Evet.
Emil Breivik profilinde bir oyuncu.
Yani ben oyuncunun yaş şeyine de baktım mı, yani bu tarz oyuncuların alınması gerektiğini, ama bu tarz oyuncuların yanında da senin bahsettiğin gibi biraz da böyle, e, sadece seneyeki, e, takım içerisinde, e, biraz da böyle, e, yaşı olan tecrübeli oyuncuların da olması gerektiği. Bu tarz oyunculara tamamım. Bak hala söylüyorum ki bunu hep dile getiren benim, ama böyle bir taraftan da şimdiki kadronun da üstüne eklenmesi ve, e, yaş ortalamasının da bu seviyede tutulması gerektiğini düşünüyorum.
Vedat Runkum Atalanta'ya dün Lever, Leverkusen kupayı hediye etti. Şu kupayı kadro planla-, planlamasını düzgün yapsak biz de kaldırabilirdik. iki bin yirmi beş sezonu için kadro genişliği lütfen demiş. Doğru. Doğru. Yani bizim bakmayın şampiyon oluyoruz ama Ndombele'yi, Oliveira'yı, başka Sergio Aurier'yi, Vinicius'u, bu oyuncuları kullanamamış olmamız, rotasyona katamamış olmamız Musa, e, bize Avrupa kupalarından etti yani. Biz eğer onları da rotasyona katabilmiş olsaydık çok farklı bir şey olurdu.
Abi, abi e,
Vedat, teşekkür ediyorum sana.
Vedat'a yüzde yüz katılıyorum. Bir de eklemesini şöyle de devam edin. Mesela e, Prag maçına bir tane bek transferini yetiştirebilseydin, Köln'ü yetiştirebilseydin, Aurier'yi alabilseydin, tamam mı? Aurier'yi yetiştirebilseydin, belki hani Aurier'de iyi çıktığını varsayalım tabii. Aurier hani iyi bir paraya kıysaydın, Vinicius'u ve Aurier'yi değil de bir tane iyi forvet, bir tane iyi e, sol bek, sağ bek alsaydın, tamam mı? O zaman sen Prag maçında elenmezdin yani.
Bravo. Çok güzel bir mesaj. Sword iyi giden Barış'ı kesemez gibi mi geliyor? Yine Ziyech Barış kanadı olur bence. Olmaz.
Ziyech yok arkadaşlar.
Ziyech sarı kart. Yani kart cezalısı. Prince, M C Princer demiş ki pazar çıkacağımız kadro Köln dışında geçen seneki kadromuzla aynı. İyi bir transfer dönemi geçirmediğimiz buradan anlaşılıyor. Ee, şey, e, zaten ben bu konuda Dursun Başkan'ı eleştiriyorum. Ona da çok alınmış. Galatasaray'ın borçlarını, yani daha doğrusu Dursun Özbek değil de Dursun Özbek'i seven kişiler. Başkanın alınıp alınmadığını bilmiyorum. Başkanın. Onu bilmiyorum ama şeyi duydum yani benim mesela liseyi de çok eleştirdim basketbol meselesinden. Oradan birkaç tane liseli abi de bana kızmışlar. Yani o transferdeki cimrilik Galatasaray'ı Avrupa'dan etti ve Galatasaray'ı ligde sıkıntıya soktu. Sıkıntıya soktu yani. Net sıkıntıya soktu. <clears throat> Aykut Aslanoğlu sistem takımı olsak oyuncu eksiklerimizi kapatabiliriz ama yıllardır bunu başaramıyoruz. Aslında Aykut yanılıyorsun. Okan Buruk'un iyi bir sistemi olduğu için şampiyon oluyoruz şu an.
Arkadaşlar sistem başarılı olduğunda, sistem çalıştığında futbolcuları nereye koyarsan koy belirli seviyede kalite alıyorsun. Katkı alıyorsun, özür dilerim. Yani Barış'ı sağa koyduk, katkı aldık. Sola koyduk, katkı aldık. Sol beke koyduk, katkı aldık. Sağ beke koyduk, katkı aldık. Berkan Kutlu'yu sol bek oynattık, stoper oynattık, katkı aldık. Kaan Ayhan'ı e, sağ bek oynattık, sağ stoper oynattık, altı numara oynattık, katkı aldık. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bunun sebebi sistemin oturmuş olması. <clears throat> Life Reaction çok kötü sezon başı ve devre arası transfer dönemi geçirdik. Bu yıl şampiyonluk gelirse mucize olur. Bu da Okar, Okan Hoca'ya yazar, yönetime değil. Gelirse değil. Şampiyonluk geldi ve haklısın yani. Ee, Okan Buruk şapkadan tavşan çıkarttı Musa.
İşte biz Okan Buruk kalmalı dememizin sebeplerinden biri bu yani. Bence Okan Buruk e, me, hani bu olabilecek bir şey miydi? Evet. Olabileceğin şey de senin normalde bu şartlarda doksan dokuz puan toplamaman gerekiyor. Ve Okan Buruk bunu topladı mı? Topladı. Nasıl topladı? Bir de neye göre topladın? Bak arkadaşlar öyle maçlar yaşadın ki veya rakiplerin mesela beş hafta evvelinden şampiyonluğunu ilan edebilirdin. Sen bunlara rağmen şampiyon oluyorsun. Ve tarihi rekorlarla geçen bir hafta sürecinden çıkıyorsun.
Okan Buruk eksik mevkilere rağmen takımı zirvede tuttu demiş. Bir de Galatasaray'ın Tugay Kaan Numanoğlu mu olmuş Konya maçının hakemi? Ya Fenerbahçe maçını izlemeye gerek yok. İstanbul sekiz mi yer, on mu yer, kaç tane yer bilmiyorum yani. Orayı izlemeye gerek yok.
Ya Fenerbahçe'nin de İstanbul maçını izlemeyecek, Konya maçına gelecek, izleyecek.
Orada Fenerbahçe
Arkadaşlar yani, yani net bir şekilde şey yapmayın. Eyüp sen az önce önemli bir telefon görüşmesi yapıyor geldi dedin. Kimden geldi?
veremem. <laughs> Bilgi veremem yani. <laughs> Veremem. Galatasaray'la ilgili. Ama veremem bilgi.
Ne? Konu ne? Ya biraz aç, konuyu aç bari.
Ya birisini arayacağım, bir şey anlatacağım. Öyle söyleyeyim sana.
Ha, iyi.
Sonra anlatırım. Ee, arkadaşlar birazdan Musa Yıldız'ın yayını başlayacak.
Bana anlat.
Yiğit Kaydırak.
Bana anlat. Ben, ben kimseye anlatmam.
Yiğit Kaydırak, Volkan Bayarslan Fenerbahçe'nin maçına verilmiş. Ali Çalık, adam aylarca sağ sol beksiz oynadı. sekiz ee, oynadı. Engellemelere rağmen şampiyon oluyor demiş. Tabii. Ligin ilk yarısında sol beksiz.
sekiz sağ bek ve sekiz de yok ya. Sağ bek, sol bek ve sekiz numarasız oynadı diyor.
Ha tamam, okey. Musa, ligin ilk yarısını sol beksiz, ikinci yarısını da sağ beksiz oynadık bu arada. Hani sol beksiz derken Angelino'nun yetersizliğinden dolayı bunu söylüyorum.
Evet. Bir de sekiz numara.
Musa abi derin haber başlıyor. Musa zaten dikkat edin motivasyonu koptu. Aykut Aslanoğlu Salim Manav aradı, transfer haberi verdi.
Yok.
Yok, Salim'le konuşmadım. Ee, Galatasaraylı bir büyüğümle konuştum. Attığım bir tweet'e e, takılmış. Onunla ilgili konuştum. E, sonra akşam yayında
Onlar da istiyorlar ki, onlar da e, tabii ki Galatasaraylı büyüklerimize saygı duyalım ama onlar da istiyorlar ki hiç eleştirmeyelim ya.
Metin Özyeşil, Derrick Köhn yeterli mi? İki maç, son iki maçtaki Derrick Köhn yetersiz. Ama ilk geldiği günlerdeki Köhn iyiydi. Gayet iyiydi Musa. İyiydi yani. Evet değerli arkadaşlar, Musa sana sen istersen çık yayından. E, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Bizim için çok değerlisiniz. Ee, birazdan Derin Haber'in yayını başlayacak. Orayı da izlemeyi unutmayın. Müsaade istiyoruz. Şampiyon Cimbom ne istersen iste bizden diyerekten yayını bitiriyoruz. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.